Genelde evlerde beslenir ve insanların evcil hayvanların başında yer alır. Çok nadir olsa da yiyen insanlar da vardır. Ancak bu kesinlikle haramdır. Kedi İslam'da evde beslenmesi izin verilen ender hayvanlardan biridir. Gelin kedinin bize demek istediği bazı işaretlere hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hadisin ve İslam alimlerinin açık delaletinden kedilerin önemi büyük. Peygamberimiz şöyle buyurmuş: bir kadın eve hapsettiği bir kedi yüzünden cehenneme gitti. Kediyi hapsederek yiyecek vermemiş, yeryüzünün haşeratından da yemeğe salmamıştı. Kedilerin bir diğer faydası eve giren fareleri uzaklaştırmasıdır. Bu kadar faydalı olan bir hayvana eziyet etmek günahlar arasında yer alır. Peygamberimiz de kedisi Müezza'yı o kadar çok severmiş ki Müezza bir gün sedirde oturan Efendimizin elbisesinin ucunda uyuyakalmış. Her kedi dostu gibi uyuyan bu güzelliğe kıyamayan Peygamberimiz Müezza'yı uyandırmaktansa elbisesinin ucunu usulca keserek kalkmayı tercih etmiş. İnsanlar kedileri ya çok sever ya da nefret eder. İkisinin ortası nadirdir. Kedilerden bahsedildiği zaman bazı insanlar kedilerin ne kadar çekilmez ve nankör hayvanlar olduğunu söylerler. Bu tarz insanlar çoğunlukla ya kedi beslememiş ya da bir şekilde birlikte yaşadıkları kediyle bütünleşememiş insanlardır. Şayet kedileri seven birileriyseniz bu kişilerin konuşmalarındaki soğukluğa ve nefrete bakarak bambaşka ve yabancı bir hayvandan bahsettiğini bile düşünebilirsiniz. Kedilerin istediği şeyler sevmek, sevilmek, karnının doyması, sıcak bir ev ve yataktır. Bir kediye bunları verirseniz size karşılığında hiçbir yerde bulamayacağınız muhteşem bir huzur verir. Karnı aç bir kedinin önünden yemeğini alıp ya da almaya yeltenip sonra ondan güzel bir tırmık yemek gayet normaldir. Bu durumda da kedilere nankör demek çok mantıklı değildir. Peygamberimiz en sevdiği olan kedileri sürekli size yaklaşıyor diye şikayetçiyseniz acele etmeyin. Belki de size yakınlaştıkları bir şey demeye çalışmaktalar. Gelen kedinin aslında bir mesaj ya da bir işaret taşıdığını biliyor muydunuz? Gelin bu işaretler nelermiş birlikte göz atalım. 1 numara. Kedilerin gelişi Allah'ın bize verdiği nimetleri ve önümüzü hatırlatır. Aldığımız tüm bu servet alında bizim değil, bizi yaratana aittir. Zenginliği veren de alan da Allah'tır. Aşırı harcama yapmadan önce diğer insanların da haklarını unutmamak gerekir. Zekat, fıtrah ve sadaka gibi Müslümanın yerine getirmesi gereken yardımlar vardır. Çoğu zaman insanlar bunu unutabiliyor. Kedi sizden yiyecek isterse bu sözleri kesinlikle unutmayın. Yemek vakti gelmeden kedilerin size yaklaşması Allah'ın size verdiği güzel nimetleri tüm canlılarla paylaşmak gerektiğini hatırlatır. Bu yönüyle baktığımızda aslında kediler bizim için bir sevap kaynağıdır. 2 numara. Kediler de dahil olmak üzere paylaşmak gerçekten yapılması gereken bir eylemdir. Allah paylaşmayı seven insanları daha çok sever ve bereketli kılar. Yapacağı bir sevap 10 katıyla çarpar. Özellikle içten vermek de çok önemlidir. İnsanlara iyi davrandığınız zaman birileri genellikle başkalarından benzer bir cevap ister, karşılık bekler. Çoğu zaman bu samimiyetsizliğe de dönüşür. Ancak bir kediye karşılık beklemeden yiyecek vermek sizin samimiyetinizi gerçek anlamda gösterir. İyi bir insan olmanız için kediler size her daim imtihan olarak yaklaşacaktır.
3 numara. Allah kedi besleyenleri eğer görmezden gelirse bize verdiği servet ve nimetlerin hayır olmayacağını belirtiyor. Bir hayvanı aç bırakmak kesinlikle günahtır. Kedi sizden yiyecek talep ediyorsa mutlaka veriniz. Aksi takdirde hayatınızdaki boşluk sadece para ile değil tüm hayatı kaplar. Umarım bu işaretler